Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, basın mensuplarının emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sorusuna yanıt verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin şunları söyledi. Ben gündemimizde olan konuları, çalıştığımız, uygulamaya koyacağımız çalışmaları basınımızla paylaşacağım. Şu anda paylaşacağım şey bununla sınırlı açıklamasını yaptı. Çok kısa bir zaman önce AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili olarak E Y T'li kardeşlerimizle ilgili ne yapacağımızı bu yıl açıklayacağız demişti. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.